Bugün Nevşehir'de beş kişi vefat etti. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Mazıköyü halkından Münire Şahbaz geçirdiği rahatsızlıktan dolayı vefat etti. yetmiş yedi yaşındaki merhume Münire Şahbaz'ın cenazesi bugün öğle namazına mütakiben Mazıköy'ünde defnedildi. Nevşehir'in Kozaklı ilçesine bağlı Kapaklı Köyü yakınlarında Kemal Tatlısuoğlu Turhan Tatlısu'nun kullandığı traktör kazası meydana geldi. Yaşanan korkunç kazada sürücü Turhan Tatlısu olay yerinde yaşamını yitirdi. Merhum Tatlısu'nun cenazesi öğle namazına mütakip Kapaklı Köy mezarlığına defnedildi. Ürgüp ilçesine bağlı Akköy Köyü halkından rahmetli İbrahim Özer'in eşi Hasan Özer'in annesi Duduş Özer Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhumenin cenazesi öğle namazına mütakiben Akköy'de toprağa verildi. Nevşehir Yeni Mahalle'den seksen beş yaşındaki Melahat Akçakaya geçirdiği rahatsızlık sebebiyle Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhume Melahat Akçakaya'nın cenazesi öğle namazına mütakiben Ali Bey Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi. Nevşehir Güzelyurt Mahallesi'nde ikamet eden kırk yaşındaki Tuncay Ergen Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Tuncay Ergen'in cenazesi öğle namazına mütakiben Hamdi Tüfekçi Camii'nde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.